Evet efendim, herkese merhabalar. Çoktandır duygusal farkındalık, sınırlar, kendi olmak gibi kavramlardan bahsediyoruz ya. Bugün de istedim ki bir psikolojik esneklik kavramını konuşalım. Psikolojik esneklik kavramı bizim hayatımızın bütün alanlarında kendini gösteren, kavramın çok detayını bilmesek de bütün işlevselliğimizi etkileyen bir kavram. Psikolojik esneklik zihnimizin ulaşabildiği her yerle alakalı diyebiliriz. Düşünelim, bir zorluk yaşadığımızda önce ne yaparız? Kavga ederiz veya kaçarız veya saklanırız. Bu üçünden birini muhakkak yaparız. Kendinize şunu sormanızı istiyorum. Beni zorlayan durumlarda, psikolojik olarak daha esnek, daha ferah bakamadığım durumlarda ben hangisini daha çok gerçekleştiriyorum? Hangisini öğrendim, hangisi benim için işlevsel oldu, hangisi çocukluğumdan itibaren kullana geldiğim, beni kurtaran bir mekanizma haline geldi? Bunu eğer belirlediyseniz devam edelim. Biz her zaman, her şekilde kavga da etsek, kaçsak da, saklansak da bir üslup belirleriz değil mi kendimize? Yaşadığımız durumla alakalı, o dalgalanmayla alakalı, öfke yaşıyorsak, panik yaşıyorsak, her ne yaşıyorsak, adı her neyse o esnada bir direnç yaşarız. Bir şeyi görmeye direndiğimiz veya yüzleşmekten kaçtığımız. Bizim bu tavırlarımız evet çocukluğ, çocukluğumuzdan itibaren şekilleniyor. Bize öğretilen bir sistem var. Bizim onu alışa geldiğimiz bir düzenimiz var ve onu değiştirmeye direniyoruz. Bu çok doğal ve hakkımız olan bir şey. Peki bütün bunların içerisinde yorulduğumuz, artık yeter kaldıramıyorum dediğimiz, bu, bu zorluğu niye yaşıyorum ki dediğimiz birçok da şey yaşıyoruz değil mi? Bunun temelinde kendimizi görmediğimiz birçok açı yatıyor. Psikolojik esneklik dediğimiz şey o bilişsel kodlarımız her neyse bizi zorlayan bütün bu bilişsel süreçleri bir kenara bırakıp manevi tarafımızla görebileceğimiz şeye, odaklanmamız gereken şeye gönüllü olarak odaklanabilmemiz demek. Gönüllü lafı, gönüllü kelimesi burada çok önemli. Çünkü biz birçok şeyi ya işte sabrediyorum diyebiliriz, ya işte şükrediyorum diyebiliriz, ya işte kabul ediyorum diyebiliriz. Evet, sözde söyleriz, dile kolay gelir ama işin özüne bakarız ki aslında gönüllü değilizdir. Kalpten bir rıza yoktur bu işin içerisinde. Dolayısıyla yaşadığımız her durumda kaçsak da, saklansak da, kavga bile etsek yaptığımız şeyin özünü bilmeden yaparız.
Bu gibi durumlarda birisinin bize sahip çıkmasını isteyebiliriz. Veya yaşadığımız o dalgalanmada bize şöyle sıkıca tutunsun, bizi sarsın, sevgi ve şefkat versin. Ben dalgalanmışken karşımdaki durgun su olsun isteriz, değil mi? Ama unutmayalım ki her birey karşılıklı da olsak bir süreç yaşıyor kendisiyle alakalı. Ve bu verebilme mekanizmaları, alabilme mekanizmalarımız, birbirimizin üzerinde kurguladığımız, e, anlamlarımız veya hayata dair edindiğimiz esneklik kodlarımız hepsi meydanda olacak. Bu meydanda olan kodların ayıklanması kolay olmuyor. Fakat herkes kendinden sorumludur diyerek şununla devam edelim. Kendinize bir dil belirleyin. Şu saatten sonra yaşadığınız bütün sıkıntılarda da, bütün dalgalanmalarınızda da, evet yanınızda olanınız olmadı, öğretenim olmadı ki yapayım dediniz. Haklısınız, doğrudur. Ancak biliyoruz ki niyet ettikten sonra her biri, bütün kaynaklar bizim içimizde mevcut. Olmadığını düşünebiliriz. Olmayacaktır da belki. Belki görmeyeceğiz. Kendimiz üzerinde yaşayarak deneyimlediğimiz zaman var olduğumuzu hissedebileceğiz. Neyse yaşayacağımız dalga, onu hissedeceğiz. O olay sırasında hangi duygu varsa evet onunla yüzleşeceğiz ve o duyguyu yaşama cesaretini göstereceğiz. İşte bu yaşama cesaretini gösterebilmenin adı duygusal samimiyettir. Kişi kendisine samimi davrandığı sürece bütün etrafında olan yapılanmalarda da, birisinin duygusal ataklarında da, yaşadığı çıkmazlarında da yanında olabilecek kuvveti ve beceriye sahip olmuş oluyor. Biz kendimizle o yaşadığımız sorun arasında bir ayrılık kurgulamadan evvel yaşadığımız şeye adapte olmayla beraber o konsantrasyonu o duyguya verdiğimizde işte gerçek manada yaşam ortaya çıkıyor. Kişi kendisine sevgi ve şefkati akıtabildiği sürece yaşayabiliyorum diyor. Şimdi yaşamadan insanın hayatında bir anlam ve çabanın olması veya bir amacın oluşması mümkün değil, değil mi? Anlam ve çaba olabilmesi için veya bir amacımın olabilmesi için yaşıyorum ya demem gerekiyor. Amacım olmadığı takdirde yaşamımdan zaten bahsedemiyorum. Fakat şu anki dönemimizde herkesin içinde yaşadığı zorlukları düşünürsek, herkes bir anlam amacı içerisinde, değil mi? Bir anlam bulma gayretinde. Peki anlam bulmaya çalışıyoruz. Peki kendimize şunu soruyor muyuz önce? Yaşıyor muyum ki anlam bulayım?
Bu o kadar kritik bir şeydir ki, yani ilk adımı tamamlamadan ikinci, üçüncü adımların sancısını yaşamak gibidir. O yüzden ilk etapta kişinin kendisi için yapabileceği en güzel adım, kendisini bir başkasına ihtiyaç hissetmeden yaşadığı duyguyla veya yaşadığı zorlukta yaşadığı hali sıkıca tutup ben seni anlıyorum, bana bir sebep için verildi. Burada anlamam gereken bir şey var. Bütün zihinsel hissettiğim kodlarımı, zihinsel bildiğim, aklıma gelen bütün kodlarımı bir kenara bırakıp o yaşama cesaretinde bulunduğumda ben senin yanındayım, ben seni biliyorum, ben seni görüyorum. Evet, bunu hissettin, İyi ki varsın, bütün bu dalgalanmalarım da iyi ki geliyor, iyi ki hepinizle beraberim, benim zenginliğimsiniz diyebilme becerisi. Onlardan kaçmadan, onlardan korkmadan, onları bir kenara atmadan ben buradayım, sizinleyim dediğimiz anda bir dil geliştirmiş oluyoruz, bir beceri geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla tam da bu noktada yaşadığımız şeyin adı psikolojik esneklik olmuş oluyor. Gönüllü olarak buradayım diyebilme, gönüllü olarak o bütün dalgalanmanın içerisinde kendimizin farkına varabilme becerisi. Yani o dalga kıranı kendi kendimize yaratma becerisi. Bu noktada da artık kendimize şefkat ve sevgi akıtmanın zamanıdır diye düşünüyorum. İnşallah bu noktadan sonra siz de kendi hayatınızda, kendi öz esnekliğinizde, psikolojik esnekliğinizde tüm bunları yaşayabilme ve deneyimleyebilme lüksüne sahip olursunuz diyelim. Hoşça kalın.